Anne ya, ben bu otelden gitmek hiç istemiyorum. Bu otel çok güzelmiş. Olmaz kızım, maalesef gitmek zorundayız. Bu kadar günümüz vardı. Hem bizim yerimize başka kişiler gelecek buraya. Onlara haksızlık olur. O yüzden hadi gel, hatta beraber valizleri hazırlayalım. Üf, tamam. Siz de burada oturup bir şeyler izleyin. Hadi bakalım kızım. Ama burada çok güzel eğlendik, değil mi? Evet anne, en güzel günündü. Aslında en güzel gün hangi gündü biliyor musun anne? En güzel gün şeydi. Denize gittiğimiz gün. Bu malzemelerle denize gitmek çok güzel oluyor anne. Evet, evet kızım, şimdi gelin sizin çantanızı hazırlayalım. Evet, şimdi geldik. Kıyafetlerinizi hemen şöyle çantaya koyayım. Şöyle. Bir de şapkalarımızı alalım. Şunu da alayım. Heh. Tabletleriniz. Bu da Atakan'ın. Bu süt sizin değil. Ben şimdi banyo eşyalarımı alayım. Banyodan da bir tek zaten şunu alacağım. Parfümü de koyalım ve okey. Tamam, bitti. Şimdi yavaş yavaş toparlanalım biz. Bugün zaten 2'de çıkıyoruz. Saat de 1:30. Biraz yine kahvaltı falan yaparız. Ay işte öğle yemeği yeriz. Sonra zaten gideriz. Tamam. Kızım bekle. Şunu da ben alayım. Oğlum sen de gel. Tamam, şimdi inebiliriz. Ay. Hadi bakalım, şimdi gidelim. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Umarım sığarız Allah'ım ya. Hadi bakalım. Tamam, geldik. Merhabalar. Merhaba. Bir şey diyeceğim de. Şu çantaları ben şöyle bıraksam, biz bugün gidiyoruz zaten biliyorsunuzdur. Siz kollasanız olur mu? Çünkü biz daha öğle yemeği yemedik. Öğle yemeği yiyip gitmek istiyoruz. Hatta bunu da bunun içine koyayım. Olur tabii, şöyle koyabilirsiniz. Ben onlara göz kulak olurum. Biri gelince de zaten şey yaparım. Bu saatlerde biri gelmiyor zaten. Siz gidebilirsiniz. Yani tamam, teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi. Buradan size bir şey almıştık. Daha bir şey ister misiniz hatıra olarak? Aslında ben kendime şunu almak istiyordum. Bir deneyip geleceğim ben bunu, tamam mı çocuklar? Tamam anne. Hemen deneyip geliyorum. Ay sence güzel oldu mu? Ben beğendim vallahi ya. Ben bunu alıyorum. Tamam. Hatta sana da bir şey alalım ya. Gel sana da şu şortu alalım. Çocuklar bir durun. Bir inin babanızdan. Bir dene sen de bu şortu. Nasıl çok iyi oldu ya. Bunlardan bunu dene. Ay yok, güzel olmadı o kadar. En iyisi mavi bence. Tamam o zaman mavi alıyoruz. Ay. Şimdi mavi ile senin şortun bir de ben onunkini alalım. Aa bak sana çok güzel bir hediye paketi geldi. Bana da bu geldi. Hadi şimdi hatta bir poşet alalım ya. Niye hediye paketi yaptırdık? Neyse artık. Hem sığmıyor öyle. Ben kendiminkini açayım. Seninkinin de şeyini bozmak hiç istemiyorum ama maalesef alıyoruz. Şimdi yemek yemeye gidelim. Yeni çocuklar. Bakalım. Geldik.
Şimdi oturun bakalım. Sen buraya otur kızım. Ama anne geçen o oturmuştu. Hayır, yine o oturdu. Bana ne, bana ne. Hayır. Şimdi ben oturacağım. Öf, tamam be. Senin yüzünden moralimi hiç bozamam. Hem annemin kucağında oturmak daha zevkli. Ha, o zaman otur. Allah Allah. Tamam, kavga yok. Efendim ne istemiştiniz? Ben bir tane yumurta alayım. Bir tane et alayım, bir de mısır alayım. Ben de aynısını istiyorum. Ben tavuk istiyorum. Sosis istiyorum. Bir de mısır istiyorum. Evet. Tamam. Sen? Ben mi? Ben tatlı istiyorum. Hayır oğlum, tatlı yiyemezsin. Bu yemek yemeden tatlı yok. Ona da bir tane sosis, bir tane yumurta, bir tane de tavuk alalım. Tamamdır. O zaman hemen hazırlayıp geliyorum. Evet efendim, hazır. İstediğiniz gibi hemen yiyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Ederiz. Hemen yiyelim o zaman çocuklar. Ve hemen gidelim uçağa da. Ay işte otobüsü kaçırmayalım. Tamam anne ya. Aa, evet biz geldik. Şimdi hemen bir alıp gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Evet hadi geldik bakalım. Çabuk hemen gitmeliyiz. Hadi bakalım gelin. Hemen yerleşelim. Hadi. Şu oda bizim herhalde.
Hadi bakalım. Ay, hadi çocuklar biraz hızlanalım. Evet, o da bizim, geçelim hemen de şey yapalım. Hadi birileri geliyorlar. <coughs> Onlar hem rahatsız etmeyelim. Kapıyı da kapatalım. Hani biz nasıl rahatsız edeceğiz be? Yani kızım daha şey yapmayalım. Onlar geliyor. Hızlanalım da onlar da gelsin. Evet, hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Sayın yolcularımız, uçağımız, ay işte otobüsümüz o 5 dakika içinde kalkıyor. Herkese iyi yolculuklar. Aa, bakın duydunuz mu çocuklar? Anne benim canım sıkılıyor. Bak burada senin için ne var? Ve kardeşin için. Burada oyuncak var bir de. Al oyuncağı. Hem bak bunun şeyi, ay yere düştü oyuncakta. Hemen sen burada oyna. Tamam. Aa, anne bak burada bir şeker var. Yiyebilir miyim? Ay. Bilmem. Bence onu oyuncağını sor. Onun odası benim odam değil sonuçta. Ama o konuşamaz ki. Evet, o zaman yarısını sen ye, yarısını o yesin. Tamam. Ama anne bu yemiyor. Yemez çünkü oyuncak. Evet. Anne, ne zaman gidiyoruz? Bilmiyorum kızım. Ne zaman otobüs giderse gidiyoruz. Aa bak gidiyoruz hatta. Sayın yolcularımız, yolculuğumuz başlamıştır. Herkese iyi yolcular. Yolculuklar. Anne, süpermiş burası. Ben şimdi bu özel bölgeyi saklayayım da.
<clears throat> Hiç kimse görmesin. Ha, hiç kimse görmez. Herkes gördü işte. Aa. Oğlum. Ne dedim ya ben şimdi ama ya. Anne, benim uykum geldi. Bu saatte mi? Evet. İlk defa kızım. Normalde senin uykun bu saatlerde hiç gelmezdi. Gelmez ama anne bugün çok yoruldum. Çok uykum geldi. Ben hemen uyumak istiyorum. Tamam, uyu o zaman. Tamam. Üç. Sen altta yatacaksın. Ama anne ben üçte yatmak istiyorum. Üçte ben yatacağım. Olmaz, üstte biz yatmayacağız. Babanla kardeşin yatacak. Ama anne biz orada yatalım. Olmaz. Hadi bakalım, bir günlük zaten sen uyu. Şurayı da çekeyim bari. Ay. Şuraya çekmeyeyim de. Şuraya çekeyim. Böyle çekeyim, tamam. Ay vallahi çok iyiydi. Ay, ben biraz daha erken okuyacağım. Birazdan akşam olur zaten. Aynen. Ay, akşam olmuş ya. Ben de bundan sıkıldım zaten. Bir hadi biz de uyuyalım. Tamam. Hadi siz de uyuyun. Hadi bakalım biz de uyuyor. Ben biraz bekleyeceğim ya. Biraz canım kahve çekti. Ben kahve içip uyuyacağım. Tamam. Aha, çok. Hadi bakalım çocukları uyandıralım. Saat de oldu. Biz erkenden uyandık ama çocuklar uyanmadı. Kızım, kızım. Hadi bakalım oğlum uyan. Hadi uyanın, eve gidiyoruz. Kızım gel. Eve mi gidiyoruz? Evet bak yaklaştık.
Neredeyse eve varacağız. Anne ben eve gitmek istemiyordum. Oh, olmaz. Süremiz doldu demiştim ya sabah. Sabah ne anlaştık? Anne ben bunu da alabilir miyim? Ama o buranın olmaz. Aa. Ah, bakın geldik. Hadi bakalım şimdi gidelim. Tamam gidelim. Ay annem. Çok güzel. İyi ki eve gelmişiz. Evet kızım valla. Çok iyi oldu. Evet anne. Çok eğlendim ben. Ama evimizi daha çok seviyorum. Bizim evimiz iki katlı. Evet kızım, otel gibi düşün bizim evimizi de. Daha ama bunların yerleştirmesi var. Of. Hayır. İstemiyorum. Anne olsun, ben sana yardım ederim. Canım kızım, canım annem. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.